Merhaba arkadaşlar. Bugün yine FET'lere devam edeceğiz. FET'lerde DC analiz yapıyorduk. Bir tane basit bir örnekle başlamıştık arkadaşlar. Şimdi biraz daha karışık, biraz daha bir şeyler öğrenebileceğimiz bir örneğe bakalım. Ben hemen soruyu çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Şeklimiz bu şekilde. Buraya bir direnç attım arkadaşlar. Sonra şurada bir direnç olsun. Buraya da bir direnç koyalım arkadaşlar. Bu direncin adı R1. Bu direncin adı R2. Diğerleri arkadaşlar R1 direnci 2.1 mega ohm olsun arkadaşlar. Diğeri ise arkadaşlar 270 kilo ohm olsun R2. Burası arkadaş neydi? Source'u. Buraya RS diyeyim. Bu 1.5K olsun. Sonra RD. Burası Drain arkadaşlar. Orta kısım gate'de. Bu da 2.4K. Buraya bir voltaj ekleyelim. Bu VDD olsun. Bu da arkadaşlar 16 volt. Şuraya bir tane C0 ekleyelim. Burası V0, şurası C0. Buraya bir CI. Şuraya da bir tane VI ekleyeyim. Sanki soru biraz daha karışık gibi oluyor arkadaşlar da bu kondansatörü falan ekleyince. Halbuki hiçbir karışıklığı falan filan yok. VP'yi veriyor arkadaşlar bu soruda. VP'miz neymiş? Eksi 4 voltmuş. IDSS de 8 miliampermiş. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? BJT'lerde demiştik. Ben DC analizde arkadaşlar her zaman kondansatörler açık devre. Kondansatörleri bir açık devre yapacağım. Yani bu kısım yok arkadaşlar. Burada da C0 var. Burası da yok arkadaşlar. Bir de şey unutmuşum arkadaşlar. Gate'in okunu. Tamam. Arkadaşlar buralar açık devre olduğuna göre kullanmayacağız. O zaman şekli yeniden çizmektense temizleyeyim. Şöyle. Buraları temizledim arkadaşlar. Burada başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi biz bunun bir yönünü bulalım. Yani yönünü demeyeyim de hani N kanallı mı P kanallı mı? Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Okun yönü bu tarafta arkadaşlar N kanallı.
N kanallı bir JFET. Arkadaşlar JFET'imiz N kanallıysa VP'miz eksi. O zaman VGS değerimiz de eksi. Burada meşhur bir formülümüz var. Formülümüz neydi? Zaten bu formülü bilmeden soru ölsen çıkmaz. ID eşittir IDSS çarpı 1 eksi VGS bölü VP'nin karesiydi. Şimdi IDSS'yi biliyor muyum? Biliyorum. 8 mA. VGS'yi biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. VP'yi biliyor muyum? Biliyorum. O zaman bana ne lazım? VGS lazım. VGS neydi? VG eksi VS. Tamam o zaman arkadaşlar. Hemen bakalım. VG'yi bulmam lazım. Bunu BJT'de de yapıyordum arkadaşlar. Şurada bir voltaj bölücü yapsam. Voltaj bölücüyle ne yaparız? Burası ne olsun arkadaşlar? VGG. Şuraya VGG diyelim. Şöyle VGG. Şurada bulayım arkadaşlar VGG'yi. VGG ne? 16 çarpı şu 270K'ydı değil mi? 270K. 16 çarpı 270K bölü 2.1 mega artı 270K. Arkadaşlar buradan VGG'yi yazayım. 16 çarpı 270K artı 2.1 mega artı 270K. Buradan ne geldi arkadaşlar? Buradan VGG arkadaşlar 1.82 volt. Şurası 1.82 volt. Arkadaşlar burada direnci de bulabilirim. Hani dirençler zaten birbirine paralel. Direnci de bulurum. Ama dirençleri bulmaya gerek var mı arkadaşlar? Bence yok. Niye derseniz zaten buradan da kan akım ne arkadaşlar? Yazayım. IG0. Yani direnci gerek yok. IG0. Ve de zaten burada denklemde yazmıyorum arkadaşlar. Onun için burada R1, R2, R1, R2 yani R eşi bulmama gerek yok. Burası arkadaşlar ID'ydi. Burada IS eşittir ID'ydi. Burası da ID. Denklem bu şekilde. VGG dedik arkadaşlar VG'ye. VG'miz 1.82 volt. Şunu bir silelim. Siyahla devam edeyim arkadaşlar. Yazalım. VG'miz neydi? 1.82 volt. Adım adım gidelim arkadaşlar. VS'e bakalım. VS neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Burası da ne olur arkadaşlar? 1.5K çarpı ID eksi 0. Yani 1500 ID yapar. 1500 ID. Şimdi o zaman VGS değerim ne oldu arkadaşlar? Bakalım. 1.82 eksi 1500 ID. Arkadaşlar bu önemli VGS değerim. Bunu kutu içine alıyorum. Bunu birkaç defa kullanacağım.
Şimdi ne yapabiliriz? Bu denklemde VGS'yi yerine yazabiliriz. Yazalım arkadaşlar. Denklemi yazalım. ID eşittir. ID eşittir. IDSS. IDSS neydi arkadaşlar? 8 miliamper. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 1 eksi şuraya arkadaşlar VGS'yi yazacağım. 1.82 eksi 1500 ID bölü VP neydi arkadaşlar? Eksi 4 volt. Şöyle. Arkadaşlar bu N kanallı bir JFET. N kanallı bir JFET olduğu için arkadaşlar ne olacak? VPM eksi. VGS'yi de ID'yi bilmiyorum ama VGS değeri de eksi çıkacak gibi. Arkadaşlar böyle bir denklemi elde ettik şimdi. Burada da bir şeyinize dikkat çekeceğim. Böyle bir denklem olduğu zaman arkadaşlar bu karşı tarafta ID varsa eğer iki dereceli bir denklem, yani ikinci dereceden bir denklem haline getirmem lazım arkadaşlar bu denklemi. İki tane kök bulmam lazım. O iki kökten biri de arkadaşlar benim gerçek ID'm, diğeri ise ID olmayacak. Onu saymayacağım. Burada bakalım. Şimdi arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü karşı tarafa atayım. Ne olur? 1 bölü 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Buradan 125 ID geldi. 125 ID eşittir. Şimdi parantezi açalım. 1 1.82 bölü eksi 4 diyeceğim arkadaşlar. Eksi eksiyi götürdü. Artı olacak. Artı 1.82 bölü 4. 1.82 bölü 4. 0.455 yaptı arkadaşlar. 0.455. Arkadaşlar eksi bölü eksi artı. Burada eksi var. Burası eksi gelecek. O zaman 1500 bölü 4 diyeyim. Bu da bize arkadaşlar 375 verir. 375 ama ID'si var. ID'nin karesi. Bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. 125 ID eşittir 1,455 eksi 3, burası yanlış yazdım. 375 ID'nin karesi. 375 ID'nin karesi. 1.455'in karesi ne geldi? 2.11. 2.11.
Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı arkadaşlar. 1.455 çarpı 2 çarpı 375. 1091 çıktı arkadaşlar. Ama başında eksi var arkadaşlar. Bir de 125'i de atayım. O da eksi 125 yaptı. Burası eksi 1200, burası 0 kaldı arkadaşlar. 125'i attım bu tarafa. Eksi 1216.25 ID artı 375'in karesi. Şu artı da düzgün olmadı. Onu da düzelteyim. 375'in karesi 140.625 ID'nin karesi yaptı arkadaşlar. 140.625 ID'nin karesi. Ben de arkadaşlar sizinle beraber burada hesap makinesiyle yapıyorum. Hani bir yerde yanlış falan olabilir. Mazur görün. Yine hesap makinesini açtık. Yazıyoruz. 140.625'in karesi eksi 1216.25 artı 2.11. Buradan arkadaşlar köklerim çıktı. Köklerimi yazayım arkadaşlar. ID1. ID1 ne geldi? 6.24 miliamper. Tamam. Güzel. ID2'ye bakalım arkadaşlar. O kaçmış? 2.4 miliamper. 2.4 miliamper. Şimdi arkadaşlar benim VGS değerimi bilmiyorum. Şimdi ID yerine ilk önce bir ID1 yazacağım. Sonra da ID2 yazacağım. ID1 için arkadaşlar, ID1 için VGS1 1.82 eksi 1500 çarpı ID'miz neymiş? 6.24 çarpı, yanlış yazdım. 6.24 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan arkadaşlar VGS1 değeri eksi 7.54 volt. VGS2'ye bakalım arkadaşlar. VGS2'ye. Bu kez arkadaşlar 1.82 eksi 1500 çarpı 2.4 miliamper. 2.4 miliamper. Buradan da arkadaşlar VGS değerim eksi 1.78 volt. Bu da önemli arkadaşlar. Burada da bir şeye bakacağız. Şöyle alayım. Arkadaşlar şimdi ben ID1'i mi alacağım ID yerine yoksa ID2 mi alacağım? Bunu anlamanın yolu arkadaşlar, VGS değerim arkadaşlar 0 ile VP arasında olmalı. Bunu yazalım şuraya. VGS değerim 0 ile VP arası olmalı. VP arası olmalı. Arkadaşlar bu notumuz önemli. VGS değerim 0 ile VP arası olmalı. Şimdi VP değerim eksi 4 ile 0 arası. Eksi 4 ile 0 arasında hangisi var arkadaşlar? Bu var değil mi? Şurası. Olmadı. Bir fırçayı alayım. Şurası. O zaman arkadaşlar ID değerim 2.4 mA. VGS değerim eksi 1.78 volt. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları not ettim. Şimdi bir de arkadaşlar neyi bulalım biz? VDS değerini bulalım. Şurası Drain'di. Şurası Source'tu. VDS değerini bulmak için bir tane denklem yazacağım. Yukarıdan aşağıya. Şimdi 16 volt yukarısı. Onu da şuraya yazayım. 16 volt. Eksi. Buradan akan akım arkadaşlar ID. Buradan da akım ID. O zaman 3.9K çarpı ID. 3.9K çarpı ID. Eksi arkadaşlar nedir? Şurası VDS eşittir 0. Şimdi ben VDS'yi nasıl bulacağım? ID gördüğüm yere ID2 yani 2.4 mA yazacağım. VDS'yi de karşı tarafa attım. 16 eksi 3900 demeyeyim. 3.9 çarpı 2.4 dedim. Buradan arkadaşlar VDS değerim 6.64 volt. Arkadaşlar JFET'te aktif bölge, doyum bölgesi yok. VDS değerini buluyorum. ID değerini buluyorum. Giriş grafiğini ve çıkış grafiğini çiziyorum. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar başka ne yapalım? Grafiğinin devamını çizelim arkadaşlar. Giriş grafiği ve çıkış grafiğini yazalım. Arkadaşlar şimdi giriş grafiği diye o zaman yazalım da nereye yazalım? Bunu da kaybetmesek iyi olacak. Biraz ben en iyisi ekranı temizleyeyim. Şurası işime yaramayacak. Şurayı silelim. Şurayı da silelim. Burayı da sileyim arkadaşlar. Tertemiz olsun. Tamam. Şöyle bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar giriş grafiği diye yazayım. Şöyle giriş grafiği diye yazalım.
Giriş grafiği. Giriş grafiği neydi arkadaşlar? ID ve VGS'den oluşan grafikti. ID ve VGS'yi şöyle yazalım. VGS volt. Şurası da arkadaşlar küçük bir grafik olsun. ID miliamper. Şimdi arkadaşlar önce VGS'yi bulurken de hani VDS'yi buluyorduk ya, VDS'ye 0 verip ID'yi buluyorduk. O şekilde gideceğim. Şeyi sildim. VGS'yi silmesem iyiydi. VGS'de VG neydi arkadaşlar? 1.82 volt. Eksi 1500 ID'ydi. 1500 ID'ydi. Tamam. Burada ne yapacağız arkadaşlar? ID'ye bir 0 vereyim. ID'm 0 olsun. O zaman VGS değerim ne olur arkadaşlar? 1.82 volt olur. O zaman şurada bir yerde bu. 1.82 volt. Arkadaşlar o zaman bu kez de ne yapayım? VGS'ye 0 vereyim. ID'yi bulayım. 1.82 bölü 1500 diyeyim. Oradan ne gelir? 1.21 miliamper gelir. 1.21 miliamper şurada. 1.21 miliamper. Tamam, bunu yazdım. Sonra yukarıda ne vardı arkadaşlar? IDSS vardı. IDSS ile neyi birleştireceğim? VP'yi. IDSS'm ne? 8 miliamper. VP'm neydi arkadaşlar? Eksi 4 volt. Eksi 4 volt. Bu da şurada. Gerçi bu soruda arkadaşlar VGS'm negatif çıkmadı. Buna dikkat. Gerçi bir dakika ne geldi? Ha, VGS arkadaşlar negatif. VP'm de negatif N kanalında da. Buna dikkat edelim. Tamam. Sonra arkadaşlar biz başka neyi bulmuştuk? ID'yi bulmuştuk. ID'm neydi? 2.4 miliamper. 2.4 de şurada olsun. 2.4 miliamper. Bunu yazmama gerek var mı? Yok. 2.4 miliamper yazdım. VGS'nin arkadaşlar eksi 1.78. O da şurada olsun. Eksi 1.78. Şöyle. Şurası bizim arkadaşlar Q noktamız olur. Şöyle de kesiştirirsem daha güzel olur. Tam burası bizim arkadaşlar Q çalışma noktası. Şimdi arkadaşlar bir de çıkış grafiğini yazalım. Şöyle çıkış grafiği diye. Kalemimi aldım. Çıkış grafiği neydi arkadaşlar? ID VDS. Şöyle şuraya VDS volt. Burası da arkadaşlar ID miliamper olsun.
İlk başta şu yukarıdan aşağıya bir denklem yazıyorduk. Onu da silmişiz. Hepsini silmişiz. 16 volt. Bunu yazayım tekrar. 16 volt eksi neydi arkadaşlar? 2.4K çarpı artı 1.5K'ydı. Hani üzerinden ikisinin de ID geçiyor. 3.9K ID eksi VDS eşittir 0. VDS eşittir 0. Öncelikle ID'ye 0 veriyorum. VDS'yi buluyorum. 16 volt. Sonra arkadaşlar VDS'ye 0 verdim. ID'yi buluyorum. 16 bölü 3900. 16 bölü 3900. Buradan arkadaşlar 4.1 miliamper geldi. 4.1 miliamper. Böyle birleştirdim. Sonra arkadaşlar ben soruda VDS'yi kaç bulmuştum? Yazdık mı? VDS'yi yazmışız. 6.64 volt. 6.64 volt burası. Buna karşılık gelen arkadaşlar ID değerim ne? 2.4 miliamper. Şöyle yazayım. Yamuk oldu. Şöyle. Burası arkadaşlar 2.4 miliamper. Sonra arkadaşlar buradan bir Q değeri, şurası Q, yani kesiştikleri yer Q noktası. Buna da arkadaşlar ben VGS Q diyorum. VGS Q değerimi de bulmuştuk arkadaşlar. Ne bulmuştuk? Eksi 1.78 volt bulmuştuk. Eksi 1.78 volt. Bugün anlatacağım konu arkadaşlar bu kadar. Bayağı da yorucu bir ders oldu. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.